İnternet alışverişlerinde kötü sürprizler yüzünden eminim sizin de canınız sıkılmıştır. Diyelim ki ikinci el bir telefonu geleneksel bir e-ticaret sitesi üzerinden alıyorsunuz. Özellikler, fotoğraflar, hepsi muhteşem. Kargonuzu takip ediyorsunuz. Yola çıkıyor ve sonunda kapınızda. Gel gelelim. Bir de bunu düşünün. Aynı süreç ama karşıdaki insanın yazdıklarına değil teknolojiye güveniyorsunuz. Cepicep ile incelemeden geçirilmiş, doğrulanmış cihazları satın alabilirsiniz. Hem de siz ürünü deneyip onaylayana kadar paranız güvende kalır. Cepicep'teki doğrulanmış cihazlar sıkı performans testlerinden, fotoğrafların yapay zeka ile incelenmesinden geçer. Test edilen cihazlar önerdiğiniz fiyat ile listelenirse doğrulanmış olmaya hak kazanır. Cepicep'i hemen ücretsiz olarak indirebilir ve telefonunuzu test edebilirsiniz.